Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Age of History 2 oynayacağız. Yeni oyun açıkladım. Buradan şimdi seçmeyi çok uzun yapmayacağım. Ya güçsüz bir devlet 14. sırada ama Macaristan Krallığı olsun. Seçeneklerden şöyle olsun. Şimdi Macaristan Krallığı olarak oyunumuzu başlatmış durumdayız. 425 askeri sileceğim ilk önce. Sonra şuna vereyim biraz. Ben bundan sonraki serilerde hep vergileri yüksek tutacağım. Şimdi dediğim gibi vergi gelirini fullleyeceğim. Nüfusu kaç bu Macaristan'ın? Az. 5 tane nüfusa ekonomi büyümesine şu kadar. Gelir kazanırız. Bir şey yaptık. Şimdi şu an video kaç dakika oldu? Sınır 5'te. Ya videoyu durdurdum zannettim. Şimdi biraz paramı kazanacaksın. 30 binde falan enflasyon çıkar herhalde. Oo. Oo. Bu para 40 enflasyon şimdi çıktı işte. Şimdi tüm paramızla asker basacağız.
Abi her sınırda bir asker basalım daha iyi. Çöktü. Ekonomi 2000 askere bile kaldıramıyor mu? Senin ekonomin kaç bir dakika? What? <laughs> Bu cidden mi? Abi askerleri sil o zamandır. Abi askerleri sil. Parayı fazlalaştır. Enflasyon çıksın bir şey olmaz. Direkt abi yatırımlara vereceğim. Abi o ülkenin ekonomisi neymiş ya? Allah'tan hemen çıktı. 30.715 ekonomi kaçı çıkacak bakalım. Az çıkıyor. Ama az da para harcanıyor. Böylece fazla ekonomik çıkacak. 8. sıraya kadar düşmüşüz 14.'den. 7. Ekonomide fena ilerliyoruz valla. Aa, şu anda bildiğin dünya 6. Hadi 5. olur. What? Nasıl 8. oldum ben? Kim geçti beni? Kim geçti kim? Kim geçti? Tilimsan. Sen benden net öndesin Tilimsan. 44 puanız ikimiz de. Aha tekrar 7'ye düştük. Oha fena fena.
Ya nasıl bir anda geriliyoruz? Heh, tamam. Şimdi yatırımları kısalım. Kaç ekonomi oldu? Oo. Sen adamsın Macaristan. Sen adamsın. Bu arada acil para top... What? Oh. <laughs> Direkt girdiler bu arada. Yani hiç acımadılar. Abi ben şimdi senle de mi savaşmak zorundayım ya? Ya abi ya. Bir dakika, what? Ben ondan daha mı öndeyim? Ben nasıl ondan daha önde olabiliyorum ya? Ekonomide benden önde. Nüfusu da önde. O zaman ben neyde öndeyim? Abi vallahi kafam karıştı. O adam özelliklerde ben de önde. Ya hiçbir şey. <sighs> O. <laughs> Çekme diyor, gelirim ben buna. Dur, para topladık değil mi? 1004 asker burada. 1052 asker burada. Al işte. Tam böyle mi başladı ya? Heh. Ay ya. Biz de buradan girelim. Aa. What? Az. Basma. Bir an heyecana girdim orada. Birinci asker basış. Şuraya zaten yarısını bölüp şuraya geçsem tam olacak. Buraya şöyle 900 gitse olur. Bak nasıl hesapladım ama.
Bunlar yemin ederim azıcık da olsa bir güçlü çıktı. Senle de mi savaştayım ben? Abi tamam, direkt barış yapıyorum o zaman sizle. Şu toprakları verin yeter abi. Ha, vallahi o toprakları verin yeter. Bu askerleri sil. Oğlum ben 3000 asker bastım, 1000 asker kalmış. Senle de barış Bavyera. Bavyera barış. Ya Bavyera daha asimile ettim bunları. Daha yeni asimile ettim ya. Ya Allah'ım ya. Of. Bavyera şimdi senle de mi savaşacağım? İlla şuradan full asker basmamı bekliyorsun. Buradan hiç beklemedim. Al işte maliyet yok. Al işte maliyet yok. Burada kız bebeğin var. Buradan da asker bassak ne olacak? Hatta buradan asker basma. Direkt asker alma yap. Bir şey der abi, ben bunları biliyorum. Bunları biliyordum yani güçsüz ya. Topraklarımızdan git. Bak elinde sonunda başardık. Hiç kimse toprak almadan dursun. Ya yemin et. Bunları şuraya yolla. Allah'ını seveyim. Senin kimden geçtiğin olacak bir de? What? Aa, beni seviyor ama. Dur tamam, sıkıntı yok. Abi senin kesin bununla geçiş iznin var bak. Aynen.
217 asker ne alaka? Ben buraya başka sayıda bir asker getirmiştim. Hala ne oluyor ne? Allah. 6. sıradayız. 7. sıraya çıkacağız gene kesin ya. Kısa bir video olmasını istiyorum. Tamam beyler. Bu birinci bölümdü. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.